Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Ben Melih. Bugünkü videoda Sabancı Üniversitesi hakkında konuşacağız. Çünkü artık tercih dönemi geldi ve Sabancı Üniversitesi hakkında konuşmamız gerekiyor. Öncelikle ben kendimi tanıtayım videoya başlamadan önce tanımayanlar için. Ben Sabancı Üniversitesi'nden henüz daha yeni mezun oldum. Bilgisayar Mühendisliği bölümünden ve İş Analitiği Yandal programından mezun oldum. Ve yani kanalıma bakarsanız Sabancı Üniversitesi hakkında pek çok videom var aslında. İkinci sınıftan beri çektiğim, üçüncü sınıfta çektiğim, son senemde çektiğim ve şu anda mezun olarak da çekiyorum. Ee, burada işte Sabancı tişörtümü de giymiş durumdayım. Şimdi Sabancı Üniversitesi neden Türkiye'nin en iyi üniversitesi diyorum. Aslında bu tartışılır. Çok da tartışılıyor zaten. Koç mu, Sabancı mı, Boğaziçi mi, Sabancı mı, tıpa mı gitsem, Sabancı'ya mı gitsem, çok tartışılan şeyler. Ben aslında iyi olduğu konuları söyleyeceğim. Kötü olduğu konuları da söyleyeceğim. Olabildiğince objektif bir video çekmeye çalışıyorum şu anda. Yani amacım Sabancı Üniversitesi'ni şu anda yüceltmek, tanıtımını yapmaktan ziyade aslında bir şu anda sizin bir abiniz olarak, bu yollardan geçmiş biri olarak ben neden Sabancı Üniversitesi'ni çek, e, okudum, neden tercih ettim ve ne kadar memnun kaldım, nelerini sevdim, nelerini sevmedim biraz bahsetmek istiyorum aslında bu videoda da. Ee, Aslında Sabancı Üniversitesi deyince aklımıza ilk gelen en büyük avantajı bir bölümsüz üniversite olması. Yani bir aslında Amerikan sistemini benimsemesi, Alman sisteminden ziyade. Nedir bu Amerikan sistemi dediğimiz? Öğrenciler ilk yılını ortak dersler alıp aslında ikinci yılında bölüme karar vermeleri demek. Türkiye'de böyle bir şey yok. Bildiğimiz gibi bölümü önceden seçiyoruz biz Türkiye'de. Nasıl oluyor işte? Önceden mesela hangi mühendislik okuyacağını, hangi bölüm okuyacağını tercih ederek gidiyor adaylar. Ve lise sonundaki bir öğrenci veya mezuna kalmış bir öğrenci bu bölümlerin nere detaylarını aslında çok da bilmeyebiliyor yani o yaşta, o gençlikte ve yani bir ders almamış ve bazen hiçbir hocayla veya kendinden büyük biriyle de konuşmamış olabiliyor. Böyle olunca yanlış bölüm tercihi çok oluyor. Türkiye'de ne var? Türkiye'de insanlar kendi okuduğu bölümü yapmıyorlar. Niye? Kendi okuduğu bölümü istemeden okuyorlar. Sonrasında pişman oluyorlar. Bambaşka işler yapıyor aslında. Ama Sabancı Üniversitesi'de okuduğunuzda siz istediğiniz her bölüme geçebilirsiniz ve her bölümü okuyabilirsiniz. O yüzden herkes mesela Sabancı Üniversitesi'nde normal zamanda işte pandemi olmadığı, insanların kampüste olduğu zamanda gidin herhangi birini çevirin. Hangi bölüm okuyorsun deyin. Sonra da neden bu bölümü okuyorsun deyin. Size nedenini anlatacaktır. Çünkü o bölümü başka bölümlerde okuyabilirdi. Kendi seçti. Her bölümü okuyabilirdi üniversitede, o bölümü seçti. Size şey diyemez. Puanım buna yetti o yüzden bunu okuyorum diyemez başka üniversitelerdeki gibi. Ama bizde herkes bir bölümü istediği için okuyor. Bu noktada ne oluyor? Herkes sevdiğini yapıyor ve bir insan sevdiğini yaparsa, sevdiği işi yaparsa başarılı olur. Bu bence zaten en büyük avantajı. Ben de mesela üniversiteye girerken bilmiyordum. Mesela ben bilgisayar mühendisliği okudum. Hiçbir programlamayla, yazılımla alakam yoktu benim üniversiteye girerken ve bana bilmiyorum çok karmaşık, çok zor şeyler gibi geliyordu ve düşünmüyordum da aslında çok fazla. Yine bilgisayar mühendisliği tercihi yapmıştım. Ben elektronik tercihleri yapmıştım işte. Sabancı'ya geldiğimde elektronik düşünüyordum. Sonra dersini de aldım elektronikten ve onun değil de aslında bilgisayar mühendisliğinin yazılım bana daha göre olduğunu fark ettim.
Bu şekilde kendim bilgisayar mühendisliği okudum. Yani çok farklı alanlara kayanlar da oluyor. İşte ekonomiye, psikolojiye kayan da oluyor. Veya işte yönetim bilimleri, işletme okuyacakken mühendisliğe kayanlar da oluyor. Şey de oluyor, bana hep en çok gelen sorulardan biri. Hep böyle Instagram'dan falan alıyorum. Başka yerlerden de soruyorlar oluyor. Ben işte yönetim bilimlerine, işletmeye, işte T M, eşit ağırlık bölümlerine girdikten sonra mühendisliğe geçebiliyor muyum? Evet, geçebiliyorsun. Hiçbir koşul yok mu? Hayır, hiçbir koşul yok. Ne G P A, ne böyle başka bir şey, ne sıralama, böyle bir koşul yok. Tek koşul var. Türkiye'de mesela mühendislik okuyabilmek istiyorsanız mühendislik barajından daha yukarıda puan yapmak zorundasınız ve bu zorunlu. Siz mesela e, sayısalda hiçbir şey çözmediyseniz ve mühendislik için işte sayısal puanınız oluşmadıysa yönetim bilimlerine girerseniz o zaman mühendisliğe geçemeyebilirsiniz. Çünkü siz aslında mühendislik okumak için barajı bile geçemediniz. Ama siz mühendislik barajını geçtiyseniz e, ilk iki yüz kırk bin mi kaç, ben tam bilmiyorum o barajı. Yani çok zaten yüksek bir şey değil. O şeyi geçtiyseniz, yani atıyorum yönetim bilimlerinde eşit ağırlıkta çok iyi bir derece yaptınız. İlk bine girdiniz ama sayısal puanınız işte yüz elli bin. Siz eşit ağırlıktan tam burslu olarak girip ama bir işletme okumayıp mühendislik okuyup mühendisliği de tam burslu olarak okuyabilirsiniz. Bursunuzda da hiçbir kes- kesilme olmaz. Bazı insanlar buna oha çok iyi falan diyor. Bazı insanlar diyor ki aa öyle şey mi olur, çok adaletsiz bilmem ne. Adaletsizlik diyenlere de yani bir hak veriyorum çünkü Türkiye'de sadece tek bir üniversitenin bunu yapıyor olması biraz aslında neden diğer üniversiteler yapmıyor, böyle adaletsiz bir şey yaratmıyor mu, T M'den girenler şey oluyor falan diye böyle düşündürtüyor. Ama bence yani zaten Sabancı Üniversitesi gibi daha fazla üniversite olması gerekiyor Türkiye'de. Türkiye'deki insanların daha böyle iyi yerlere gelebilmesi için. Sabancı Üniversitesi doğru olanı yapıyor. Yani bizim aslında eksiğimiz var. Diğer bütün üniversitelerin bölüme göre girmesi bence bir eksiklik. Sabancı'nın yaptığı aslında kötü bir şey değil diye düşünüyorum. Zaten Sabancı mezunların nerelere geldiklerine baktığımızda da hep hepsi böyle yurt dışında olsun, yurt içinde olsun çok iyi yere geldikleri, çok iyi yerlere geldiklerini gördüğümüz için Sabancı'nın bu aslında sisteminin çalıştığını görüyoruz. Öğrencilerin mutlu olduğunu görüyoruz. Yani bu sistem çalışıyor ve bu sistem zaten sağlıklı olan sistem. Yani bu sistem Sabancı Üniversitesi'nde var ve en büyük zaten avantajı bu diye başlıyorum. Tabii şimdi bir üniversiteyi biz bölümsüz üniversite kurduk diye sadece bunu yaparaktan, sadece bunu överekten bitiremeyiz. Sabancı Üniversitesi'nin pek çok avantajı var. Yurt dışı imkanları olsun, Erasmus Exchange, sosyal imkanları olsun, okuldaki kulüpler. Ee, onun dışında okuldaki hocalarla iletişimimiz olsun, rahat bir şekilde onlara ulaşabilmemiz olsun. Hocaların gerçekten de hepsinin çok başarılı hocalar olması olsun. Çünkü ileride mesela referans da alıyorsunuz ve o referanslar çok değerli oluyor. Laboratuvar imkanları olsun, projelerinizden, araştırma projelerinizden alabileceğiniz bütçeler olsun. E, girebileceğiniz işte yani yine projelere katılabileceğiniz, daha birinci sınıftan itibaren katılabileceğiniz pek çok proje olması, hocaların bunu işte e, desteklemesi, daha böyle hazırlık okuyan, birinci sınıf okuyan kişilerin bile bunlara girebilmesi gibi aslında sayısız avantajı var Sabancı Üniversitesi'nin.
Yani ben bu avantajlardan bahsedeceğim. İlk olarak neyden bahsedebilirim? Eğitimden aslında bahsetmek istiyorum ilk olarak. Şimdi Sabancı Üniversitesi'nde dediğim gibi ilk sene ortak dersler alınıyor. Ondan sonraki yıllarda farklı e, dersler alıyoruz. Yani farklı bölümlerde uzmanlaşıyoruz ve farklı dersler alıyoruz. Bu sistem nasıl oluyor onu açıklayayım. Aslında ilk siz girdiniz. Sabancı Üniversitesi'nin eğitimi yüzde yüz İngilizce. Tüm dersler İngilizce. Sadece İngilizce olmayan bir Türk Edebiyatı dersi, bir de tarih dersimiz var. O da zaten Türkiye tarihini anlatan bir ders. Onda yine İngilizce bu arada sectionları var, sınıfları var. Onun sebebi de bizim Sabancı Üniversitesi'nde zaten pek çok yabancı öğrenci var ve onlar tabii İngilizce olarak alıyorlar bu dersleri. Türkçe olarak almıyorlar. Bizim okulda yüzde yüz İngilizce ve İngilizce bilmiyorsanız sorun değil. Hazırlık okuyorsunuz, öğreniyorsunuz. Ben de hazırlık okudum ve ben İngilizcem çok kötüydü. En düşük seviyeden başladım. Rota bir olarak geçiyor. Rota bir okudum, Rota üç okudum, yaz okuluna kalıp Rota dört okudum. Öyle bir senede bitirdim hazırlığı. O şekilde fakülteye geçtim. İngilizcem zaten dediğim gibi hiç yok seviyesindeydi. Çok kötüydü. Çok iyi seviyelere geldi. Sonra zaten Erasmus'a gittim, yurt dışında staja gittim falan, öyle şeylerle iyice daha da geldi. Biraz da yine çok merak edilen yurt dışı olanaklarından bahsedeyim. Bunlar çok soruluyor. Bizim üniversitede iki çeşit değişim programı var aslında. Biri Exchange diye geçiyor, diğeri Erasmus diye. Erasmus Avrupa Birliği'ndeki ülkelere gidiyorsunuz, Avrupa'daki ülkelere gidiyorsunuz ve direkt size Avrupa Birliği'nden bir hibe de veriliyor. Orada işte bir döneminizi veya iki döneminizi geçiriyorsunuz. Exchange de aslında Sabancı Üniversitesi'nin ikili yaptığı anlaşmalar. Bunlar tabii dünyanın her yerinde oluyor. Avustralya'da, Amerika'da, işte Brezilya'da, Peru'da, işte Çin'de, Japonya'da, Kore'de böyle farklı farklı dünyanın her yerinden aslında üniversitelerle direkt yapılan anlaşmalar. Onların öğrencileri bize gelebiliyor, bizim öğrencilerimiz oraya gidebiliyor. Bir veya iki dönem. Exchange programlarımız, programlarımız da var ve aslında pek çok öğrenci de gidiyor. Galiba sayı her üç öğrenciden biri gidiyor falan diyorlardı. Ve gerçekten de benim de çoğu arkadaşım gitti. Ben de gittim. Gitmeyenler de olabiliyor. Ama gitmek isterseniz ya Erasmus'a ya da Exchange'e bir şekilde ayarlayıp gidebiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj oluyor. Ben mesela hibeli olarak Erasmus'a gittim. Ayrıyeten stajla yaptığım bir dönem. Yine o da hibeliydi. Ücret alıyordum. Yurt dışında işte Hollanda'da yapmıştım. Onunla ilgili de bir video vardı. Şuraya böyle eklerim. Böyle işte stajları da siz kendiniz ayarlıyorsunuz ama okul da size bu konuda çok yardımcı oluyor. İşte nerelerde staj bulabilirsiniz. Daha önce gidenler nerelerde staj yaptılar. İşte onlara, onlarla gidip tekrardan konuşabiliyorsunuz öğrencilerle falan. Staj falan da ayarlayabiliyorsunuz yurt dışında. Böyle işte yurt dışı imkanları var. Tabii mezun olduktan sonra da bayağı bir yurt dışına giden öğrencimiz de var. Özellikle yüksek lisansa veya çalışmak için. Yani siz yüzde yüz bir İngilizce eğitim görüyorsunuz ve işte dünya sıralamalarına girmeye başarabilen e, iyi bir üniversitede görüyorsunuz bu eğitimi. Yani o yüzden yurt dışında da pek çok okula gidebilirsiniz ki zaten yüksek lisans, doktora dediğimiz şeylerde hem sizin e, motivasyonunuz falan da çok önemli ama e, işte okulda hangi dersleri aldınız, ne kadar başarı sağladınız ve referanslarınız. Bizim hocalar da hep böyle Amerika'dan veya Avrupa'dan iyi okullardan e, geldikleri için çok da tanınıyorlar ve o yüzden onların referansları da çok etkiliyor aslında. O noktada yurt dışına sonra da işte mezun olduktan sonra gitmek istiyorsanız bir yine büyük avantaj sağ, avantaj sağlıyor Sabancı Üniversitesi'nden mezun olmuş olmak. İşte okul küçük bir okul olduğu için daha böyle işte bizim lisans öğrenci sayımız dört bin civarlarında, işte yüksek lisans doktorayla beş bini buluyor. Diğer üniversitelerle kıyasladığımızda aslında bayağı küçük bir üniversiteyiz. Daha az bölüm var zaten, çok az bölüm var. Aslında böyle küçük olmasının çok büyük avantajları da oluyor. Hocalara ulaşmak daha kolay oluyor. Böyle böyle işte farklı aklınıza gelebilecek avantajları da olabiliyor küçük bir okul olmasının. İşte daha fazla bütçe kalmış oluyor öğrenci başına. Daha fazla işte bir araştırmaya, projeye girebilecekse, girecekse daha büyük avantaj sağlıyor gibi gibi aslında etmenler var. Başka ne söyleyebilirim derseniz, tabii şey çok zorluyor işte başka, hmm, işte neden Boğaziçi değil de Sabancı, hmm, neden Bilkent değil, neden Koç değil falan diye. Ya onların hepsi de çok iyi okullar zaten. Türkiye'nin en iyi okullarından bahsediyoruz. Yani ben sayıyorum bizim okullarda olan şeyleri, işte iyi olan şeyleri, kötü olan şeyleri. O sizin değerlendireceğiniz, yapabileceğiniz şey. Ben Bilkent falan zaten Ankara'da diye istemiyordum, İstanbul'u istiyordum. Ee, Koç ve Sabancı arasında yine biraz kalmıştım. Sabancı daha çok ısındım. Boğaziçi de onun dışında çok başarılı, çok iyi bir okul ama mesela hala sıkıntılar yaşıyorlar işte sürekli eylemlerdir, şeylerdir falan böyle. O noktada yani Sabancı Üniversitesi'nde biz daha rahattık. Daha böyle akademik özgürlük diyeyim. Çok daha böyle iyi noktada o açıdan. Böyle böyle işte farklılıkları da var. Siz yapacaksınız bu tercihi, siz karar vereceksiniz. Çift anadal ve yan dal imkanları aslında çok soruluyor. Bunları yine cevaplamak istiyorum. Şu anda bizim üniversitede dediğim gibi zaten az bölüm var ama bu işte bölümlerden altı tane mühendislik var, ekonomi var, psikoloji var, işte e, yönetim bilimleri var. E, bakarsınız siz hangi bölümlerin olduğunu web siteden bakın lütfen. Lütfen bana şey yazmayın. Sabancı Üniversitesi'nde hangi bölümler var diye mesaj atmayın lütfen. Lütfen Google'a yazınca çıkıyor. Ben de ezbere bilmiyorum. Google'a yazın bakın. Lütfen böyle internette kolay bulacağınız şeyleri de sormayın dedikten sonra. Onun dışında her şeyi sorabilirsiniz bu arada. Ee, çift anadal programında nasıl oluyor? Sizin ortalamanız üç nokta iki şu anda sınır. üç nokta ikiden yüksekse, başarılı bir öğrenciyseniz kısaca iki bölüm birden okuyabiliyorsunuz. Genelde bir yıl uzuyor. Uzatmadan da bitirenler var veya sadece bir dönem uzatarak da. Ee, bunu yaptığınızda işte iki bölümden de direkt diploma alabiliyorsunuz. İki bölümden diploma alabiliyorsunuz. Ee, ve bunu işte yapmak da tabii büyük bir avantaj oluyor. Siz eğer iki bölüm arasında çok kararsınız, ikisini de çok seviyorum derseniz ikisini de okuyabilirsiniz. Ama yani genelde zaten bir bölümü seviyorsunuz ve bir bölümde uzmanlaşacaksınız, bir bölümün işini yapacaksınız. O yüzden çok da zorunlu olan bir şey değil. Ben yapmadım. Ama yapana da saygı duyuyorum çünkü zor yani yapmakta. İki bölüm birden okuyorsunuz üniversitede. İkisini de bitiriyorsunuz. Çift anadal böyle bir şey. Yan dal da var. Yan dal daha böyle rahat. Ben o yüzden yan dal yaptım. Hatta iki yan dal yapıyordum. Birini bitiremedim. Yere bıraktım matematiği. Özellikle online döneme dönünce işte evden böyle bilgisayar ekranından bakaraktan bilmiyorum bana sınıf hissiyatını vermediği için çok zevk alamadım matematik derslerinden ve sonrasında devam etmek istemedim. İş analitiğini bitirdim. O daha böyle online'da daha rahat gidiyordu.
Ee, işte ben de bir yandal yapmış oldum. Yandalda ne oluyor aslında? Fazladan dört tane, beş tane, altı tane falan ders alıyorsunuz. Ve bir alanda uzmanlaşabiliyorsunuz. Finans yandalı yapabilirsiniz, psikoloji yandalı yapabilirsiniz, matematik, fizik yandalı yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi iş analitiği yandalı yapabilirsiniz, girişimcilik yandalı vesaire. Yandallar aslında çok daha çeşitli ve daha fazla yandal programları var. Her yandal programı için almanız gereken dersler var ve bu dersleri alıp bitirerekten yandalınızı da bitirebiliyorsunuz. Tabii yandal bitince bir diploma değil de bir sertifika alıyorsunuz aslında o yandalı yaptığınıza dair. Diploma gibi değil, çift anadal kadar kapsamlı bir şey değil. Yani yapması daha kolay olan bir şey. Ekstradan bir şeyler, bir şeyler ilginizi çekiyorsa, bir şeylerde daha uzmanlaşmak istiyorsanız yandalda yapabiliyorsunuz. Böyle aslında iki tane yandal ve çift anadal olarak iki farklı programımız var. Biraz da aslında imkanlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü dedim laboratuvarlar, işte şeyler böyle okulun bütçesi olsun güzel falan ama neler var diyorsanız bizim aslında sunumdan bahsedebilirim. Nanoteknoloji Merkezimiz. Girerseniz internetten bakarsanız kocaman bir bina. Daha çok aslında araştırma yapan yüksek lisans doktor öğrencileri kullansa da lisans seviyesinde de öğrenciler aslında buralarda projelerde yer alabiliyorlar. Benim de yer alan arkadaşlarım vardı. Ben yer almadım. Yani binaya gidip görüp içini gezme fırsatım oldu ama bir projede yer almadım. Gerçekten de bilime aşıksanız o binaya ve içindeki teknolojilere çok daha da aşık olabilirsiniz. O noktada işte imkanımız çok fazla, laboratuvarlar falan. Eğer sanat okumak istiyorum derseniz daha yeni bir sanat atölyesi yaptırdık. İsmi Susam diye geçiyor. Tam açılımını bilmiyorum. Sabancı Üniversitesi Sanat Atölye Merkezi. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok aslında. Öyle bir yeni bina açıldı Susam isminde. Orada da mesela atölyeler var. Ee, aslında sanat okuyacaksanız bizim okulda. Bizim okulda V A diye geçiyor. Visual Arts diye. Aslında böyle uzun da bir adı var. Ee, ve mesela yandal da yapabiliyorsunuz. Sanat kuramı ve eleştirisi üzerine yandal da yapabiliyorsunuz. Mühendislik falan okuyup sanat yandalı da yapabilirsiniz. Veya işte bir mühendislik okuyayım, diplomasını alayım. Bir de sanat okuyayım, sanat diploması da alayım derseniz bunu da yapabiliyorsunuz. Ee, işte sanat konusunda da bizim okul çok ciddi yatırımlar yapıyor. Eğer o bölümleri düşünüyorsanız o noktada da aslında her çeşit imkan sağlanıyor. Veya işte ben mühendislik falan okumak istiyorum ama hobi olarak ilgilenmek istiyorum derseniz o da mümkün dediğim gibi. Böyle işte çeşitli imkanlarımız var. Kulüplerden bahsedeyim. Şimdi kulüpler online dönemde pandemide eskisi kadar aktif olamasa da tabii online etkinlikler yapıyorlar, seminerler falan ama eskiden yapılan tabii işte konserler oluyordu okulda, işte dans geceleri, işte çeşitli etkinlikler, eğitimler, böyle mezunlar geliyorlar, konuşuyorlar, işte çeşitli şirketlerin C E O'ları olsun kişiler gel, geliyorlar veya biz onlara gidiyoruz. Bizim mesela C E O'larla çay sohbetleri kulübü vardı. Ben o sayede otuz beşten fazla C E O ile tanıştım ve direkt ofislerine gidiyorduk. Onların ofislerinde bir çay içiyorduk, sohbet ediyorduk iki saat, üç saat boyunca. Öyle öyle şeylerde yer aldım. E, girerseniz zaten benim eski videolara bakarsanız onlardan bahsettiğim videolarım da var. Yani benim Sabancı Üniversitesi hakkında bayağı videom var zaten.
Yani sosyal anlamda da okul çok başarılı. Sadece işte pandemi kötü etkiledi diyorum. O da geçecek yani umarım. Yani geçiyor yavaş yavaş, daha iyiye doğru gidiyor. Yurtlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Yurtlar da aslında çok önemli. Yani eğitim kısmını bir geçelim. Bir de aslında bizim oradaki yaşamımız, sosyal yaşam dedik. Sosyal yaşamımızın çoğu yurtlarda geçiyor. Derslere gideceğiz. Onun dışında yurtlardayız. Şimdi Sabancı Üniversitesi zaten yurtlarında galiba öğrencilerin yüzde yetmişi falan yurtlarda kalıyor. Yani çok büyük bir oran. Yani en çok oranın olduğu üniversite galiba. Ve hatta bu oranı Sabancı Üniversitesi yüzde doksanlara çıkartmak istiyor ki iki tane yeni büyük yurt binası yapıldı. Çünkü yani bu kadar dediğim gibi öğrencilerin çoğu yurtlarda kalsa bile yurda talep hala çok fazla ve hala yani mesela benim daha önce yorumlara da yazıldı. Şehir dışından gelip yurt çıkmayan kişiler bile olabiliyordu. Ama umarım bu yeni binalar da yapıldığı için onlar artık olmayacak ve herkese yurt sağlanabilecek. Zaten ilk senenizde, ilk senenizde ev bulmak, araştırmak zor olur falan belki diye bu sebebi de düşünerekten ilk sene giren herkese yurt garantisi veriliyordu. Sonraki senelerde çıkmayabiliyordu. Zaten yurt bursunuz varsa hiçbir sıkıntınız yok. Yurt bursunuz varsa yurdunuz garanti. Benim de zaten yurt bursum vardı. O yüzden direkt yurdum beş yıl boyunca garantiydi. O şekildeydi. Yurtlar çok rahat diyebilirim. Bizim yurtların bir diğer avantajı işte bizde sadece iki ve dört kişilik odalar var. Öyle mesela duble, suite, multi bilmem ne böyle değişik değişik odalar yok çoğu özel üniversitede olduğu gibi. O yüzden biraz daha aslında eşitliği savunmuş oluyor. Ya iki kişilik odada kalıyorsun ya dört kişilikte. Bir kişilik odalar da vardı. Onu daha çok yüksek lisans doktor öğrencilerine veriyorlar. Çok şanslıysanız belki bir kişilik oda denk gelebilir falan. Ee, o yüzden böyle bir avantaj sağlaması da bence daha iyi aslında. Çünkü e, ne oluyor mesela bazı özel okullara gittiğimizde mesela burslu öğrencilere depo gibi işte böyle dört kişilik, üç kişilik odalar veriyorlar. İşte sen durumun iyi bir öğrenciyse suite'de kalıyorsun falan böyle yurtta. Yani böyle bir şey ilişkisi olabiliyor. Sabancı Üniversitesi öyle değil. İki, ya iki kişilikte kalıyorsun ya dört kişilik odaların boyutları da neredeyse tamamen aynı birbiriyle. Bazıları daha geniş olabiliyor, bazıları daha dar olabiliyor. Ama genel olarak oda boyutları da yine aynı. Ee, ve yurtlar aslında çok da rahat, ev gibi. Siz işte saat on birde, saat on ikide yurt binasına girmek zorundasın, ondan sonra gelemezsin tarzında şeyler de yok. İsterseniz sabaha kadar işte kütüphanede çalışın veya isterseniz sabaha kadar da partileyin yani. O iki çeşit insan var. İkisinde yap, ya ikisi ikisi de mesela bundan zarar görüyor. Saat on ikide gireceksin dersen çok çalışmak isteyen de zarar görüyor. Ben kütüphanede olacaktım o saate. Ya ben partileyecektim diyen de böyle zarar görüyor. O noktada ikisinin de aslında orta yolu bulmak lazım. Böyle insanları böyle saçma sapan kalıplara, şu saatte gireceksin şeylere falan geçirmemek lazım artık böyle yetişkin insanları. O noktada yurtta şey kısıtlaması yok yani. Sen şu saatten sonra girersin, bu saatten sonra çıkarsın yok. İstediğiniz saatte girersiniz, istediğiniz saatte çıkarsınız.
Yurduma misafir yasak, böyle kesinlikle işte e, karşı cinsten biri giremez bu binaya falan tarzında şeyler de yok. Yani arkadaşlarınız gelebilir, odanızda çalışabilirsiniz, yurtlardaki çalışma odalarında çalışabilirsiniz. O sizin eviniz gibi, yurtlar rahat. Umarım da hiçbir zaman değişmez. Yani ben yurtta ne kadar kalmış oldum aslında, beş yılda kalırdım ama bir dönem Erasmus'a gittim. İşte bir, bir seneden uzun bir süre online oldu falan. üç dört yıl yine bir yurtlarda kaldım ve yurtlarda geçirdiğim zaman çok güzeldi benim için. Çok rahattı. Ben çok memnundum yurtlardan. O da önemli bir etken. Yurtlarımız gerçekten de yani zaten çoğu insan da diyor Türkiye'nin en iyi yurtları diye. Bence de Türkiye'nin en iyi yurtları yani en rahat yurtları. Benim şu an böyle genel olarak aklıma gelenler bunlardı. Bu videoyu o yüzden bu kadar yapacağım. Eğer daha fazla sorunuz varsa tabii aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de onlara cevap veririm veya onları toplayıp farklı bir video da çıkartabilirim. Sabancı Üniversitesi hakkında genel olarak aslında diyebileceğim şeyler bunlar. Başka videolar da var tabii, onlara da bakabilirsiniz kanaldan. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyorum. Kanalda abone değilseniz yine abone olmayı unutmayın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Melih. Bay bay.